Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 88 ve 89. sayfalardaki etkinlik sorularını beraber yapmaya çalışacağız. Dilerseniz birinci etkinlik sorusuyla başlayalım. Sorumuza baktığımızda bir çiftçi dik üçgen biçimindeki tarlasını 5 farklı ürün yetiştirmek için doğrusal çitlerle eşit alanlı parçalara bölmüş. Bakın burası önemli. Eşit alanlı. Demek ki her birine A diyebiliyoruz arkadaşlar. Bunların her biri A alana sahip diyebiliriz. Buna göre biber ve domates yetişen bölgelerin hipotenüs üzerindeki kenarlarının uzunlukları kaçtır diye sormuş değerli arkadaşlarım. Şimdi şöyle tekrardan bir düzenleyelim. Eşit alanlı dediği için hepsine A vermiştik. Sonrasında taban uzunlukları ve tepe noktalarına bakarak oranlayabileceğim üçgenler elde etmeye çalışıyorum. Şu noktayı baz alırsam bakın şurada yeşille gösterdiğim bir üçgen ve şurada kırmızıyla gösterdiğim bir üçgen elde edebiliyorum. Bakın dikkat edin. Yeşil üçgen 1A olurken kırmızı üçgen 2A oldu. Tepe noktaları aynı. Aynı doğru üzerinde tabanları da. Öyleyse tabanlarını oranladığımda buna 2x dersem burası da x olacaktır. Şimdi de tam 90 derecenin olduğu köşeye baktığımızda şu biberin olduğu yeşil bölge maviyle gösterdim. Bir de arkadaşlar siyahla tırtıklayayım. Siyahla tırtıkladığım şöyle bir üçgen var değil mi? Burada da dikkat ederseniz 4A 3x'e eşit. O zaman 4A 3x'e eşit oldu. Tam sayı olsun diye aslında şöyle yapabilirdik ya. Şöyle yapalım. Buna 2x, x demeyelim de 8x'e 4x diyelim. 8x'e 4x diyelim. Tam sayı gelsin. O zaman bakın 4A'lık üçgen, yani siyahla tırtıkladığım ne oldu? 4A'lık üçgenin tabanı 12x oldu. O zaman biber bak sadece A'ya sahip. O zaman A'lık ne olacaktır diye sorduğumda bu da 4'te 1'i oluyor. Alan 4'te 1 olunca taban uzunluğu da 4'te 1 olacak. Çünkü tepe noktaları aynı. Öyleyse burası da 3x olacaktır arkadaşlarım. Yani biberin taban uzunluğu da 3x oldu. Bizden ne istiyordu? Biber ve domates yetişen bölgelerin hipotenüs üzerindeki kenarlarının uzunlukları oranı. Tamam, süper. Yani 8x'in 3x'e oranını istiyor. 3x bölü 8x biber sonra domatesi yazdığı için bakın önce biber sonra domatesi yazdığı için önce biberin taban uzunluğu 3x sonra da domatesin taban uzunluğu 8x'i yazdığımda 3 bölü 8 olarak bulunacaktır. Birinci sorumuzu bu şekilde neticelendirdik. İkinci sorumuza baktığımızda Evet, burada katlama sorusu var. Öncesinde soruyu sığdırmaya çalışalım ekranımıza. Ne diyor? Aşağıda şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki kağıt BC kenarına paralel olan DE boyunca katlandığında şekil 2'deki gibi A köşesi BC kenarı üzerinde A üssü noktasına geliyor ve şekil 2'deki sarı renkli görünen kısımların alanları toplamı, yani şurası 40 kök 3 oluyormuş. Öncelikle arkadaşlar şunu kaçırmayalım. Katlanan kısmı geri açtığımızda sol taraftaki olacaktır. Sol tarafa katlanan kısmı çizdiğimde bakın çizelim. Burada arkadaşlar A köşesinden çektiğimde üste katlandığı için şu uzunluklar birbirine eşit oluyor. Ve paralellikten dolayı arkadaşlar demek ki DE orta taban olacak. Yani AD ile BD eşit uzunlukta, AE ile de EC eşit uzunlukta oluyor. Öyleyse DE orta taban oldu değerli arkadaşlarım. Sonrasında bakın burada bir şey söylemiş. Burası 60 derece, tamam. Bir de AD uzunluğunun 5 katı AC uzunluğunun 2 katına eşit. 5 ve 2 aralarında asal olduğu için ters şekilde yazabilirim. Yani AC'ye 5K yazıyorum. AC neresi? Tamamı 5K yazdım. AD uzunluğuna da 2K yazabiliyorum. O zaman burası da 2K oldu. AD 2K ise BD de 2K oldu. Bunun sebebini söylemiştim. Burası da 4K oldu değerli arkadaşlarım. Şimdi bizden istediği AB uzunluğu. Şimdi şunu kaçırmayalım. Burada alanlara dikkat ettiğimizde arkadaşlar orta taban olduğu için değil mi? A 3A şeklinde ayrılacak. Bakın buraya A dersem A, 3A, 5A, 7A şeklinde gidiyordu ya. Süper. O zaman aşağıdaki BDEC dörtgenin alanı da 3A olacak. Ancak zaten katladığım için şuraya da K dersem DKE üçgeni ile ADE üçgeni eşit alana sahip olacak. O zaman burası da A oldu. Demek ki şu diğerleri, yani şu ikisi 2A alana sahip oldu. Zaten bana söylemişti onu. 40 kök 3 demişti değil mi? 2A'ya 40 kök 3 demişti. O zaman 2A 40 kök 3 ise A dediğim şey 2'ye böldüğümde 20 kök 3 olacaktır. Şimdi üçgenin tamamı o zaman A yukarıda 3A aşağıda 4A olacaktır değil mi? 4A. Üçgenin tamamının alanı 4A oldu. Peki ben bu alanı nasıl bulabilirim? Bakın açıyı boşuna vermedi. Neden verdi açıyı? Alanla ilgili bir şey yapıyorsanız ve açıyı veriyorsa hemen sinüs alan formülü aklınıza gelecek. Kenar uzunlukları bakın 4K. Diğeri 5K. O zaman 4K çarpı 5K değil mi? Kenarları çarptım. Ortadaki açının sinüsü yani sin 60 bölü 2 dediğinizde arkadaşlar bu üçgenin alanını bulursunuz. O da 4A'dır. 4A. A'yı da 20 kök 3 bulduğuma göre 4A 20 ile 4 çarptığımda 80 kök 3 olacaktır değerli arkadaşlar. Tamam. Şimdi sin 60 nedir?
Eğer hatırlayamıyorsanız hemen 30 60 90 üçgenini çizin arkadaşlarım. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3, 90'ın hipotenüsün karşısı da 2. O zaman sin 60, 60 derecenin gördüğü dik kenar yani kök 3 bölü 2 hipotenüs. Kök 3 bölü 2 olacaktır. O zaman bakın sağlı sollu kök 3'ler. Eşitliğin sağında kök 3 var, solunda kök 3 var. Bunlar sadeleşti. Sonrasında şu 2 ile de 4'teki 2 gitti. Sonra 4'teki 2 ile paydadaki 2 gitti. Geriye ne kaldı? K ve 5K kaldı. K ile 5K'yı çarptığımda 5K kare eşittir 80. 5'e böldüğümde K kare 16. K negatif bir şey olamaz çünkü uzunluk. Öyleyse K dediğimiz değer 4 olarak bulunacaktır. Bizden ne istiyordu? AB kenarının uzunluğu. Bakın AB kenarının uzunluğu. Bu da 4K'ydı arkadaşlar. O zaman 4 ile 4'ü çarptığımda AB kenarının uzunluğunu 16 olarak buluyorum. Doğru cevabımız 16 oldu. Biraz zorlayıcı bir soruydu. Uğraştırdı. Etkinlik soruları biraz daha uğraştırıcı sorular oluyor. Ama umarım anlaşılmıştır. Eğer kaçırdığınız noktalar olduysa videoyu tekrardan başa sarıp izlersiniz arkadaşlar. Yine de anlaşılmayan yerler olursa yoruma yazın. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. İkinci etkinlik sorumuzu bitirdik. Şimdi üçüncü etkinlik sorumuzdayız. Sorumuzu ekrana sığacak şekilde büyütelim. Şimdi ne diyor? Bir BAC açısı 90 derece olacak. ABC dik üçgenini çiziniz diyor. Tamam, şöyle bir üçgen çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle üçgen çizdik diyelim. Tamam. Sonra şurası A olsun. A köşesi. Burası B köşesi olsun. Burası da C köşesi olsun. Burası da o zaman 90 derece oldu. BAC açısı 90 derece. AC üzerinden bir tane D noktası alıyorum. A'ya uzaklığı 3. Şunu aldım. A'ya uzaklığı 3. C'ye uzaklığı 5. Tamam, böyle bir nokta aldım. Buna da D noktası dedim. BC üzerinden BK ve KC eşit olacak şekilde ve dik olacak şekilde. Ha. Buradan bir K noktası aldım arkadaşlar. K noktası aldım. BK ile KC eşit. Şöyle biraz ortalı gibi aldım. BK ile KC eşit oldu. Ve DK ile BC eşit oldu. Biraz kötü çizmişim. Kusura bakmayın. D'den indirdiğimde bu 90 derece oluyormuş. Biraz 90 derece oluyormuş. Biraz kötü çizdim. Hakkınızı helal edin. Evet, böyle bir K noktası aldık. Bakın tekrar söylüyorum. DK ile bakın şu DK ile BC kenarı dik olacak. Burada diklik varmış. Buna göre soruları cevapla demiş. Şurada bir şey görüyorum. Bakın BK ve KC eşit ve diklik indirilmiş. O zaman eğer BDC üçgeni olsaydı bu ikizkenar bir üçgen olacak.
O zaman hemen B noktasından D noktasına bir doğru parçası çiziyorum. Ve bunu ikizkenar üçgen yapıyorum. O zaman burası da 5 oldu. Neden? Bakın kenar ortay aynı zamanda yükseklik olmuş. Kenar ortay doğrusu aynı zamanda yükseklik oluyorsa arkadaşlar bu ikizkenar bir üçgendir. O zaman burası 5 oldu. Yukarıda bir dik üçgen vardı bakın şurada. O zaman o da 3, 4, 5 özel üçgeni olmuş oldu. Şimdi benden ne istiyor? ABD üçgeni. ABD yani şu. Ha zaten oluşturmamı istiyormuş ya. BD'yi çizdim ya. Zaten soruya baktığımda ABD dediğine göre bu üçgeni oluşturmam gerekiyormuş. Yani aklınıza gelmese bile sorudan mecbur yapmanız gerekiyordu. Bu üçgenin alanı ne olur arkadaşlarım? Şimdi tabanı 3, yüksekliği 4 ise 3 çarpı 4 bölü 2 dersiniz üçgenin alanı için. 2 ile 4 sadeleşir, 6 olarak bulursunuz. ABD üçgenin alanı 6 olarak bulundu. BDK, BDK yani şu kırmızıyla boyadığım üçgenin alanını istiyor. Bunu da şöyle bulacağım. Bakın BDC üçgenine baktığımda, yani tamamına baktığımda, şu kırmızıyla boyadığım üçgene baktığımda yarısı BDK, yarısı da DKC üçgenidir değil mi? O zaman bu BDC üçgenin alanını bulmak kolay. Neden? Taban uzunluğunu biliyorum. Bak taban uzunluğunu biliyorum. DC. Bunu taban aldığımda buna ait yükseklik 4 oluyor bakın. 4 oluyor. Burası geniş açı olduğu için bu kenara ait yükseklik üçgenin dışında 4 oluyor değil mi? DC kenarına ait yükseklik 4. O zaman bu üçgenin, yani kırmızıyla boyadığım BDC üçgenin alanı 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 olacaktır. 10 olduğuna göre yarısı BKD üçgeni ya da evet BDK üçgeni yarısı 5. Yarısı da DKC üçgeni, yarısı da burası 5. O zaman B maddesinin cevabı da 5 santimetre kare olarak bulundu. C maddesine bakalım. DKC, ha bunu da bulmuştuk zaten. Evet bunu da bulduk. DKC'yi de 5 santimetre kare olarak bulmuştuk. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şu kırmızı üçgenin tamamının alanı DC'yi taban kabul edip DC'nin yüksekliğinden buldum. Bu taban uzunlukları eşit, yani kenar ortay. Yükseklikleri de D noktasında olduğu için, yükseklikleri de DK olduğu için bu iki alan birbirine eşit. Tamamı 10'du. 5 5 paylaştırdım. Üçüncü etkinlik sorumuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. Hemen dördüncü etkinlik sorusuna geçelim. Sanırım bu son etkinlik sorum. Evet, 89. sayfadaki son etkinlik sorum. Şimdi sığdıracak şekilde aslında şuralar çok önemli değil. Üst kısım önemli değildir bence çünkü okuyacağım. Şu parça üzerinde çözümünü yapacağım için şu kısımlar görünmeyebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım sorumuza. Şekil 1'de birim kareli zeminde verilen ABC üçgeni biçimindeki şeffaf kağıt BD doğru parçasının üst kısmı sarı, alt kısmı mavi renge boyanmıştır. Tamam, yani şunu söylüyor. Alt kısım mavi, üst kısım sarı diyor. Tamam.
Devamında üçgen C köşesinden BD boyunca katlandığında C köşesi şekil 2'deki bir C üssüne geliyor. Yani bunu şöyle yukarı doğru katlıyor arkadaşlar BD boyunca. O zaman C de tabii ki şuraya gelmiş oluyor. Yani üst üste mavi ile sarı üst üste gelince de yeşil rengi verecekmiş. Tamam, buna göre şekil 2'deki tek katlı kısımların alanları toplamının çift katlı kısmın alanına oranı kaçtır diye sormuş. Yani diyor ki sarı ile mavinin alanını topla, yeşil alana oranla demiş. Şimdi neler yapabiliriz? Öncelikle katladığımda bakın şurayı unutmayalım. Bunlar paralel oluyor. Değil mi? Bakın şurası ve şu BD tabanı, bunlar paralel. Süper. O zaman burada yeşille boyadığım üçgenle bakın kırmızıyla boyadığım üçgen, bunlar birbirine benzer oldu değil mi? Paralellikten dolayı açılar Z kuralı olacak. Bu açıyla şu açı. Sonrasında bu açıyla da şu açı. Sonra iç ters açılar da birbirine eşit oldu. Değil mi? 3 tane açısı eşitse bunlar birbirine benzerdir. Peki şimdi şu iki çift çizgili açının karşısında ne var? 4 birimlik mesafe var. Burada da AC üssü 2 birim. Öyleyse bakın benzerlik oranı kenarlara göre 1'e 1'e 2. 1 bölü 2. Alana geçtiğimizde karesini alıyorduk hatırlarsanız. Çünkü alan ikinci boyutta. O zaman 1 bölü 4 olacak. Öyleyse arkadaşlar yukarıda yeşille boyadığım alan A ise aşağıda kırmızıyla boyadığım alan da 4A olacaktır. Çünkü alanlara göre benzerlik oranım 1'e 4'tü. Devamında bakın şu sarı ve mavi bölgelere baktığımızda arkadaşlar. Şimdi sarı bölgeyle mavi bölgenin alanları birbirine eşit. Neden? BD'yi taban kabul edip bakın şöyle bir üçgen çizdiğimde yükseklikleri aynı. Yok. B, C üssü D'yi kabul ettiğimde şöyle bir üçgen çizdiğimde yine tabanı aynı. Paralel doğru olduğu için yükseklikleri de aynı. Öyleyse sarı ve mavinin alanları da birbirine eşit. O zaman bunları da A türünden bulsam olay bitecek. Devamında sarı ve mavi bölgelerin alanları eşit ve buralara da B diyelim arkadaşlar. Şimdi bu sefer de şöyle bir üçgene bakacağız. Biraz abartarak göstereceğim görünür olsun diye. A, B, C üssü üçgenine baktığımda arkadaşlar bunun alanı ne oldu şu an? A artı B oldu. Ve taban uzunluğu 2 değil mi? İki paralel doğru arasında olduğu için bunun yüksekliği ile birazdan abartarak gösterdiğim B, D, A üçgenine baktığınızda bunun da yüksekliği aynı olacaktır. Çünkü iki paralel doğru arasında. Bunun alanı ne oldu? 4A artı B oldu. Yükseklikleri aynıydı. Tabanı 2, tabanı 4. O zaman bunları oranladığımda yükseklikleri aynı, tabana göre alanları oranlayacağız. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımda 2A artı 2B eşittir 4A artı B oluyor. Burada 2A'yı sağ tarafa, B'yi de sol tarafa atarsam B dediğim şey arkadaşlar 2A olarak bulundu. Demek ki B de 2A'ya eşitmiş. 2A olarak yazdık. Sonrasında bizden istediği şey sarı ve mavi bölgelerin alanları toplamıydı. 2A ile 2A'yı topladım. 4A. Böl dedi. Yeşil alan. Eskiden yeşildi burası. 4A'ya oranla demişti bunu. 4A'ya oranladığımda bir sonucuna ulaştım arkadaşlarım. Biraz zorlayıcı bir soruydu. İsterseniz tekrar bir üstünden geçeyim. Sonrasında videomu bitireceğim. Şimdi tekrar şöyle yaptık. Buralar paraleldi ya. Paralelliği kullanarak şöyle bir şey yaptım. Burada kırmızıyla çizdiğim bir üçgen var değil mi? BD uzunluğu 4, AC üssü de 2. Bunlar yeşille şu kırmızı tırtıkladığım benzer üçgenler. Peki benzerlik oranı kenara göre yapıldığında 2 bölü 4. O zaman 1 bölü 2 alana göre yaptığımda karesini almam lazımdı. 1 bölü 4 oldu. Demek ki diyorum şuraya A dersem burası da 4A olacaktır. Devamında arkadaşlar şu sarıyla maviler birbirine eşit alanlı. Çünkü bunu konu anlatım kısmında da söylemiştik. Tabanı BD kabul ettiğinizde tepe noktası A, tabanı BD diye kabul ettiğinizde tepe noktası C üssü. İki paralel doğru arasında olduğu için yükseklikleri eşit. O zaman mavi ile sarının da alanları eşit oldu. Buraları da B diyelim dedim. Sonrasında diyorum ki şurada bir üçgen var. Bakın tekrar abartarak gösteriyorum. Şurada bir üçgen var. A, B ve C üssü. Bu üçgene dikkat ettiğinizde A artı B alanına sahip değil mi? A artı B. Taban uzunluğu da ne? Taban uzunluğu da 2. Sonrasında diyorum bir de şurada bir üçgenimiz var. O da A, B, D üçgeni. Bunun taban uzunluğu da 4. Dikkat ederseniz. Alanı ne? 4A artı B. Taban uzunluğu 4. Ve bunlar iki paralel doğru arasında olduğu için arkadaşlar yükseklikleri eşit. Bu iki üçgenin. O zaman direkt taban uzunluklarına göre oranlayabilirim. Oranladığımda yukarıdaki 2 aşağıdaki 4 olduğu için 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 oldu. Oranladığımda alanlar oranı. İçler dışlar yaptım. 2A artı 2B eşittir 4A artı B oldu. 2A'yı sağ tarafa, B'yi sol tarafa atarsam 2B'den B çıktı. B eşittir 2A oldu. Yani şu B dediğim şeyler 2A oldu.
Zaten benden sarı ve mavi boyalı bölgenin alanlarını istiyordu. Neydi onlar da? 2A, 2A, 4A. Böl dedi. Neye? Şu yeşil boyalı bölgenin alanı, yani 4A'ya. Bunları da oranlayınca 1 oldu değerli arkadaşlar. Etkinlik soruları biraz zorlayıcı oluyor ama burada da çok şeyler öğreniyorsunuz. Soruyla birlikte videomu tamamlamış oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.